Merhaba arkadaşlar. Transit Ay dersiyle ileri seviye astroloji derslerine başlıyoruz. Ay gökyüzündeki en hızlı hareket eden gök cismi olduğundan ve iki buçuk günde bir burç değiştirdiğinden hayatımızda anlık duygu değişimlerine yol açıyor. Ve günümüzün zaman yöneticisi aynı zamanda da duygularımızı yönetiyor dediğim gibi. E, bu yüzden de özellikle e, gördüğünüz pek çok böyle haftalık, günlük falan astroloji yorumlarında transit ayın geçişlerini ve yaptığı açılara bakarak aslında yorumları gerçekleştiriyor astrologlar. Transit ay o anda gökyüzünde hangi burçtan geçiyorsa o geçtiği iki buçuk günlük süreç boyunca sizin kendi burcunuza ve hayatınıza, yine toplumsal anlamda hepimize bu burçla ilgili olayları diğer gezegenlerle beraber getiriyor. Sadece anlık duygu değişimlerini, ay duygularla ilgili olduğu için anlık duygu değişimlerini o iki buçuk günlük süreçte sürekli farklı duygu durumlarına girme sebeplerimizden biri işte ayın gökyüzündeki burç değişikliğinden kaynaklanıyor. Mesela diyelim ki sizin normalde kendi haritanızda ayınız Kova burcunda. Yani siz duygusal anlamda bir Kova burcu gibi davranmaya meyilli bir insansınız. Ancak gökyüzündeki ay Koç burcuna geçtiğinde bir şekilde sizin duygu durumunuzda o Koç burcunun işte aceleciliği vesairesi gibi durumlar bir şekilde hayatlarınıza etkili olur. Bu aslında toplumun genelinde, global anlamda insanların da hayatlarında etkili olur. Diğer gezegenlerle beraber ayın böyle bir özelliği vardır. Şimdi ay biliyorsunuz tüm gezegenlerde olduğu gibi işte Koç'tan Balık burcuna kadar iki buçuk günlük süreçlerde tüm zodyağı gezerek aslında geçişlerini gerçekleştiriyor. Bu arada yeni ay ve dolunaylar da var. Onlar da ay fazlarıyla ilgili, o farklı bir konu. Şu an burada ben sadece bu ayın burçlarından bahsedeceğim. Bizlere etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi gökyüzünde işte e, transit ay Koç burcunda olduğunda, yani transit yapıyor gökyüzünde, Koç burcunda olduğunda ne yapar? İşte Boğa'da ne yapar vesaire şeklinde Balık burcuna kadar anlatımlarımı gerçekleştireceğim. Şimdi gökyüzündeki ay Koç burcundayken e, bu tabii ki Koç burcunun aceleci, telaşlı, sabırsız, bencil, olaylara ve insanlara hükmetme güdülerini insanların genel anlamda hayatlarına hakim yapan bir hale getiriyor. Yine Ay Koç burcundayken duygusal kışkırtmalarla birbirine meydan okumak, birbirine dalaşmak gibi olayları insanların arasında çok fazla görüyoruz. Yine Ay Koç burcundayken ateşli silahlara merak artabilir, kavga dövüş artabilir insanların arasında. Bir de bunu başka destekleyen vurgular da varsa yine saldırganlık eğilimlerinin artması gibi durumlar da söz konusu olabilir.
Yine Ay Koç burcundan geçerken insanlarda bir aşk arayışı enerjisi olur. Ama bu daha çok hani avcı rolündeki ilişkileri gösterir. Yani bildiğimiz anlamda romantik aşkı göstermez. Hani olsun bitsin hemen birini bulayım falan tarzında olur. Ve insanlarda hani böyle beğendiği karşı cinsi işte veya işte tercihlerine göre beğendiği kendi cinsini avlama güdüsü oluşur. Biraz böyle bir etki verir duygusal anlamda. Yani duygusal ve acelecilik veriyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey var tabii hani ayın burç geçişleriyle ilgili. Tabii şimdi siz doğduğunuz anda sizin kendiniz, kendinize ait bir haritanız var. Ve bu haritanızda işte gezegenlerin, evlerin vesairesi burçlarıyla konumları belli. Şimdi ay burç geçişleri yaparken e, haritanızın işte o ilgili alanları üzerinden geçerek ilerliyor. Ve bunu yirmi sekiz buçuk günde bir yaklaşık olarak işte iki buçuk çarpı on iki burç tam hesapladığınızda yirmi sekiz buçuk yirmi dokuz güne denk geliyor. Bu kadarlık bir süreçte tüm haritanızı geziyor ve bu esnada o geçiş esnasında eğer sizin o bulunduğu burçta, sizin kendi haritanızda o burçta bir noktanız varsa astrolojik nokta hangi evdeyse bu, bu bununla ilgili konular üzerinden de hayatınıza bir olaylar getiriyor. Yani ayın dokunduğu cisim o olayı bir şekilde hayatınıza getirir. Kendi haritanızdaki olayın ne olduğu ile ilgili. İşte haritanızda ay e, Koç burcundayken haritanızın hangi alanında dokuna dokunuyorsa, diyelim ki sizin e, Koç burcu haritanızın sekizinci evi. Bu sekizinci evinizden Koç burcundaki ay geçerken sekizinci evinizde hele bir de bir nokta varsa Koç burcunda yine bu ay o noktaya dokunduğu anda onunla ilgili olayları bir şekilde hayatınıza getirecek demektir. O yüzden belli gündemlerimiz sürekli hayatımızda o yüzden olurlar. Bu ayın geçişleri de aslında bunu getiriyor. Diğer gezegenlerde de benzer bir mantık var. Transit gezegenlerde ama tabii sadece bunlar bizim öngörü yapmamızı sağlamıyor. Ayın sadece çok böyle basit bir özelliği var. Onu sadece belirtmiş olayım. Ay dediğim gibi haritanızda bu geçişi esnasında e, herhangi bir işte diyelim Koç burcu esna, Koç burcu geçişi esnasında herhangi bir noktanıza dokunuyorsa ve diğer başka gezegenlere de uyumlu açılar yapıyorsa size cesaret verdirir. E, hayatınızda işte o dokunduğu nokta ile ilgili konularda başlangıçlar yapmanızı sağlar. Egonuzun ön plana çıkmasını sağlar gibi etkiler verebilir. Yani Ay Koç burcuna böyle çalışıyor. Tüm gezegen geçişlerinde de ve tüm burç geçişlerinde de ayın dokunduğu herhangi bir noktanız varsa da hayatınızda onunla ilgili olayı ortaya çıkartıyor. Genel mantığı bu şekilde. Şimdi transit ay Boğa burcunda ne yapıyor? Bir de biraz bundan bahsedeyim. Transit ay Boğa burcundayken insanlarda genelde böyle gönül ilişkilerine başlama, kazançlarını artırma. Şimdi Boğa burcunun vurguları bunlar ya. Duygusal anlamda bunları artırıcı istekler meydana geliyor dünya, dünyada ve toplumda. Ve özellikle kişinin mevcutta bir ilişkisi varsa o boğanın sahiplenmeciliğine duygusal sahiplenmeyle ilişkide daha çok sahip çıkma şeklinde ortaya çıkartıyor. Yani insanların böyle bir duygu durumu oluşuyor.
Yine bu dönemdeki artan sahiplenme duygusu birçok kişiyi normal zamanda girmeyeceği borç yüklerinin altına sokabilir. O boğanın işte sahip olmacılığıyla birlikte konfor arayışı aynı şekilde getirebilir. Mesela çok cimri bir kişidir normalde kişi. Ama bu Ay Boğa burcundaki transiti yaparken onun da haritasında o Boğa burcunda bir noktası vardır. Ay Boğa buraya dokunuyordur. O zaman işte bu konfor isteğine sokabilir kişiyi ve normalde yapmayacağı bir şekilde gidip bir restoranda yemek yemek isteyebilir. Gidip bir şeyi almak isteyebilir. Bu dönemlerde onu bu vurguyu kısa bir süreliğine artırabilir mesela Ay Boğa. Veya tam tersi iyice cimriliğe sokabilir, sahiplenmesine sokabilir. O işte kişinin haritasındaki işte o dengelerin ne olduğuna bağlı, işte o dokunduğu noktanın ne olduğuyla alakalı. Ve yine transit Ay Boğa burcundayken elbette ki Boğa burcu yeme içmeyi çok seven bir burç olduğu için de e, dünyada insanlarda damak zevki artar. Böyle yemek yapma istekleri falan gelir. E, duygusal paylaşımlarda bulunma isteği yine söz konusu olur. Yani yemekle arasında bir duygusal bağ oluşur kişilerin, öyle söyleyeyim. Boğa burcundan ay geçerken gökyüzünde e, yine kadınlarda estetik, güzellik anlayışı, alışveriş isteği, bunlarda e, bir takım vurgular olur. Kadınlar saçlarıyla oynarlar, böyle gidip kuaföre falan gitmek isterler. O güzelleşmek, hani bir şeylerin hani kendisini göstermek isterler. Erkekler açısından da daha çok böyle mal mülk sahibi olma, böyle araba alayım, ev alayım, şunu alayım, toprak mı alsak, böyle hani bazen böyle hayatlarımızda bir birkaç gün sürekli bir, bir konuya takılıp kalırız ama orada olduğuyla, olduğuyla kalır ya. İşte genelde onda baktığınızda bu adan geçen bir noktanız olma ihtimali vardır. Bu büyük ihtimalle de aydır eğer çok kısa sürüyorsa bu etki. Ve tabii ki yine transit ay Boğa burcundayken genel anlamda insanların hayatlarında konfor isteği söz konusu olacaktır. Ve bu Boğa burcu haritalarının hangi evi ise orada bir noktaları varsa o konuyla ilgili bir konfor arayışı olacaktır kişilerde. Transit ay İkizler burcundayken bu iki buçuk günlük süreç boyunca mülakatçı, konuşkan, insanlarla iletişim halinde olan birisi haline gelebilir pek çok kişi. İkizleri biliyorsunuz Merkür yönetiyor. Dolayısıyla bu yüzden kardeşinizdir, yakın arkadaşlarınızdır, akrabalarınızdır. Bunlarla vakit geçirme isteği pek çok kişide olur. Onların sorunlarını çözme istekleri olur. Diğer insanlara yardımcı olma isteği olur. Bu ikizlerin de genel bir özelliği olduğundan kaynaklı. İkizler böyle yardım etmeyi seven bir burçtur. Yine duygusal ilişkiler açısından çapkınlık, ikizlerin çok yönlü ve çapkınlığının devrede olduğu, çok fazla böyle karşı tarafı hemen beğenebileceğiniz bir dönemdir ay ikizler dönemi. Çok duygusal derinlikte olmaz genel anlamda insanlarda.
Eve sığmayan, dışarıda yapılacak işlerle uğraşmak isteyen biri haline gelebilirsiniz. Kapalı alanlarda veya evde vakit geçirmek istemediğiniz, canınızın da sürekli sıkıldığı bir dönemdir bu dönem. Dışarıda kısa seyahatlere çıkılarak yapılacak işleri organize etmek ve başlatmak için Ay ikizler geçişi çok uygundur ama biraz e, sinir ve sıkıntı da basar. Bu da yine ikizlerden gelen bazı özellikler. Yani Ay ikizlerin duygusal özellikleri, öyle söyleyeyim size. Transit Ay Yengeç burcundayken bu tabii ki e, Ay Yengeç burcunun yöneticisi olduğu için bu burçta çok güçlü çalışıyor. Bu görünüm olduğu zamanlarda bu iki buçuk günlük süreçte ev işlerine yönelme, evde olma isteği, evden dışarı çıkmama eğilimi olur. Evdir, yazlıktır, böyle yuvalanma isteğine olan şeyler de olur. Böyle etkiler de olur. Yani boğaya benzer bir etki var da buradaki daha çok sahiplenmeden çok yuvalanma ile ilgili bir istek. Transit Ay Yengeç burcundan geçerken insanların duygusal yapısı çok güçlenir. Böyle mazisi aklına gelir, geçmiş aklına gelir. İşte Yengeç burcu geçmişi çünkü çok didikleyen bir burçtur. Ee, insanları alır geçmişe götürür bu Ay Yengeç etkisi. Yani böyle çok geçmişi düşündüğünüzü falan fark edebilirsiniz. Ee, annenizi özleyebilirsiniz. Ay hem anne hem e, hani Yengeç burcunun yöneticisi olduğundan dolayı anne özlemi, işte annenizin e, yaşıyorsa yanına gitmek, yaşamıyorsa mezarına gitme isteği falan gibi şeyler olur. Ve normalde e, bu ayın etkisi aynı zamanda kadınların regl periyodu, menstruasyon periyodunu da ortaya koyan bir durum olduğu için o yüzden yirmi sekiz buçuk günde bir kadınlar regl oluyorlar. Aynı ayın şeyi gibi, hani koçtan balığa geçerkenki süreci kadarlık bir süreçte oluyorlar genelde normalde. Ve ay yumurtlamayla direkt bağlantılı. Dolayısıyla bu ay Yengeç burcundan geçerken bir desteği de varsa, olumlu açıları varsa, kadınlar açısından olumlu etkiler varsa normalden daha hızlı bir şekilde bir doğurganlığı olabilir. Plan dışı hamilelikler falan da yaşama olasılığı söz konusu olabilir. Tabii hani herkes olacak diye bir şey yok. Ama bunlar hani olası etkilerdir, öyle söyleyeyim size. Transit ay Aslan burcundayken kendimizi çok daha güçlü hissederiz genel anlamda. Tutku, heyecan isteği, aşk arayışı, şans oyunlarına, spekülatif konulara yönelme, risk almaya meyilli olma gibi durumlar olur. Tutku dolu bir sevgi anlayışı da olur. Yani yine aşkla alakalı bir burç olduğu için Aslan burcu. Yine aynı zamanda beşinci evin yöneticisi olduğu için Aslan burcu ve yine çocuklarla ilgili bir burç olduğu için çocuklarla olan iletişim ön plana çıkar. Çocuklarla daha çok ilgilenmek isteyebilir insanlar. E, ve yine bu dönemde kişilerde e, pek çok fazla özgüven patlaması olabilir. Bu da biraz etrafındaki herkese buyurgan davranan bir ruh yapısını getirebilir. Şimdi herkesin bir de böyle olduğunu düşünün. Biraz da çatışma çıkabilir o yüzden insanlar arasında, birbirleri arasında.
Kişisel bakıma önem verme, pahalı ve lüks şeyler satın almak isteği, kendisini gösterme isteği gibi durumlar söz konusu olabilir. Hep bunlar duygusal bir taleple olur kişilerin hayatında. Ve bu ayın bu geçiş yaptığı, Aslan Burcu'ndayken geçiş yaptığı yer sizin kendi haritanızda sabit olarak hangi eve denk geliyorsa, orada bir noktanız varsa o evle ilgili konularda daha çok cesaretli olursunuz. Daha çok kendinizi gösterme isteğinde olursunuz. Transit ay Başak Burcu'ndayken iki buçuk günlük bu süreç boyunca daha iletişimci, daha detaycı olunma ihtimali söz konusudur. Ancak detaylara takılmaktan dolayı bütünü görememe ve bu yüzden boşa zaman kaybetme gibi etkiler söz konusu olabilir. Bu yüzden de programları yetiştirememe, plana uyamama gibi durumlar olabilir. Çok da fazla titizlik veren bir dönemdir aynı zamanda. Transit ay Başak yine kadınların diyet yapmaya karar verdikleri bir dönemdir. Ama tabii bu etki kısa sürecektir. İki buçuk gün sürdüğü için. Başak'tan teraziye geçince kendisine ödül vermek isteyecektir. Diyetini bozacaktır. Eğer gerçekten bunu hani aile yapıyorsa tamam, ama aile yapmıyorsa, gerçekten haritasında bir vurgu varsa ve gerçekten kararlı bir şekilde yapıyorsa devam ettirir. Ama eğer o ayın o anki duygusal isteğiyle girmişse devam etmez. O yüzden hep rejimler biliyorsunuz, pazar akşamı karar verilir, pazartesi akşamı bozulur. Yani biraz bu ay geçişiyle ilgilidir. Ve tabii yine Başak Burcu sağlık sektörünü yönettiği için doktora gitmek, tahlil yaptırmak, sağlığınızla ilgilenmek için de oldukça uygun bir dönemdir. Ay Başak Burcu'ndayken hizmet etme isteği artar kişilerde, fakat bir yandan da insanların verdikleri tepkilere çok fazla kızma gibi bir durum söz konusu olabilir. Zaman zaman durduk yere içten gelen dürtülerle detaycılık, zaman alan, kişiyi oyalayan ve bunaltan böyle gıcık işlere içgüdüsel olarak bulaşma ya da işte başlama gibi de etkiler söz konusu olabilir. Transit ay Terazi burcundayken bu iki buçuk günlük bir süreçtir yine ve kişide gezme, dolaşma, sosyalleşme, tembelleşme gibi etkiler olur. Ve Terazi burcunun kararsızlığı burada çok fazla işin içine girer. Bir şeylere bir türlü başlayıp başlayıp başlasam mı, başlamasam mı gibi kararsızlıklar olabilir. Fakat bir yandan da Terazi burcu adaletle ilgili olduğu için yasal davalar açısından şanslı bir dönem olabilir. Yasal davalara başlamak, mahkeme celseleri için uygun tarihler, eğer ayın açıları da uygunsa ayın Terazi burcunda olduğu dönemlere denk getirilebilir. Bir de şunu söyleyeyim, eğer hayatınıza belli bir konuyla ilgili başlangıç yapmak istiyorsanız ve haritanızda da o işte başlangıç yapmakla ilgili konu, hani bahsettiğim konu neyse artık, bununla ilgili olarak da olumsuz görünümleriniz yoksa, yani işte hani siz ünlü olmak istiyorsunuz ama ünü destekleyen görünümler varsa tabii bu dediğim olur. Ünü desteklemeyen görünümler varsa işte gidip Ay Aslan Burcu'nda ünün peşine koşuşturmayın yani hani. Bununla ilgili başlangıç yapmanızın anlamı olmayacaktır. Hani haritanızda eğer bunu destekliyorsa belli bir konuyla ilgili işte ameliyat olmaktır, evliliktir, davadır, bu birçok şey olabilir.
Bu ayın uygun olduğu dönemleri seçebilirsiniz. Yine keza güneşin de aynı şekilde olduğu dönemler uygun olabilir ama tek başına bunun da bir anlamı yok. Sadece bu hani bunu takip ederek bile duygusal olarak neler yaşayabildiğinizi anlayabilirsiniz. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Ben yükselen aslanım biliyorsunuz. Yükselen aslanın yaklaşık üçüncü evine falan geliyor terazi burcu. Yani işte belli bir yerle başlıyor, belli bir yerle bitiyor. Şimdi terazi burcu üçüncü evime geliyor benim. Üçüncü ev iletişim zaten. E, terazinin kendisi de iletişim, gezme, tozma gösteriyor. Ben gerçekten e, o ayın üçüncü evime girdiğini, terazi burcuna girdiğini gökyüzünü o anda takip etmesem bile hemen hissediyorum. Çünkü telefon trafiğim bitmek bilmiyor. Olmadık arkadaşlarım arıyor. Sürekli bir telefonla konuşma, sürekli bir sosyalleşmeye çalışma şeyine giriyorum, moduna giriyorum. Diyorum herhalde ay terazide veya üçüncü evimden falan geçiyor diyorum. Çünkü hepsi yüzde yüz terazi benim üçüncü evimin. Ee, öyle orada bak oradan mesela anlıyorum. Sırf bunlarla bile aslında hayatınızdaki böyle aktifleşecek o dönemde aktifleşecek olayların farkına varabilirsiniz mesela. Ona göre de işte bir şeylerin tarihlerini seçerken falan bunu kullanabilirsiniz. Devam ediyorum ay teraziye. Ee, tabii ki terazi burcu sanatla ilgili olduğu için sanat, keyif, iletişim gibi vurgular çok fazla artıyor insanların hayatında. İlişkiler açısından yine ilişkilerle ve evlilikle, ortaklıklarla ilgili olduğu için bir şeyleri düzeltmek bu tip konularla ilgili. Bunları iyileştirmek için de adımlar atmak adına yine olumlu bir dönem olduğu söylenebilir. Ay Akrep Burcu'ndayken, transit Ay Akrep Burcu'ndayken iki buçuk günlük bu süreç boyunca akrep doğası sebebiyle derinlere dalmak, derin sevgi ve sadakat ihtiyacı söz konusu olabilir insanların hayatında. İnsanların çok fazla kin güttükleri, sevgi ve aşkı, aşkı sorguladıkları bir zaman dilimidir. Ekstra intikam planları devreye girebilir, libido yükselebilir ve tutku arayışı devreye girebilir yine. Bu dönemde devlet dairelerine gitmemek lazım. Niye? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Akrep Burcu biliyorsunuz ve Akrep stelyumu var. E, yaptığınız her türlü işlemi gittiğiniz yerde ayda akrepte olduğu için didiklerler de didiklerler o devlet dairesinde. Analiz ederler ve işiniz uzar. O yüzden çok fazla hani Akrep Burcu'ndayken işte devlet dairesine gitmemek lazım. Hani biraz öyle bir şey var. Türkiye için böyle bir durum var. Yine Ay Akrep Burcu'ndayken böyle kolay kolay anlaşma yapmak, böyle iş konuşmak filan şeylere de pek girmemek lazım. Çünkü Akrep entrikacı bir burç. Ee, böyle hani dolambaçlı şeyleri de yapabilecek bir burç arkadan falan yani. Hani dolayısıyla bu yüzden fikrinizi çalıp kendinizi uygulamaya koymaya çalışan insanlar, sizi kandırmaya çalışanlar, entrika kurmaya çalışanlar filan olabilir hayatınızda. İş bağlantınızda bir problem çıkabilir bununla ilgili. Biraz Ay Akrep dönemlerine bu anlamda dikkat etmek lazım. Transit Ay Yay burcundayken yayın iyimser doğasına sahip bir yapı söz konusu oluyor genel anlamda insanlarda. Açık alanına çıkma isteğinizin arttığı, kendinizi çok daha iyi hissettiğiniz, yani bu insanların geneli böyle oluyor genelde, daha iyimser olduğunuz filan dönem oluyor genel olarak. Arkadaşlarla birlikte olmak, kitap okumak, müze gezmek, entelektüel faaliyetlerin içinde bulunmak istenilen iki buçuk günlük bir süreç oluyor. Hele böyle hafta sonuna falan geldiyse eve sokamazsınız o kişiyi mesela yani. Ay yay burcundayken. Uzun mesafeli seyahatlere çıkılarak yapılacak işleri organize etmek. Niye? Çünkü yay burcu uzun mesafeli seyahatleri gösterdiği için. Açık alanla ilgili bir şeyler yapmak, açık alanlarda bulunmak istekleri falan söz konusu olabiliyor. Eğer çalışan bir kişiyseniz böyle pazarlama ve teklif sunma, çalıştığınız iş yerindeki insanlara sunum yapma gibi falan durumlar için ay yay transitleri güzel etkilere sahiptir. Bilgiyle ilgili olduğu için ay yay burcu. Çünkü hem aynı zamanda burada iyimser bir hava var hem de büyük bir şans söz konusu oluyor. Çünkü yay burcu şansla ilgili, Jüpiter yönetiyor ya yay burcunu. Özellikle böyle bir şeyler satan, pazarlamacılık yapan, böyle müşteri bağlayan falan bir işiniz varsa ay yay dönemlerinde oldukça şanslı olabilirsiniz bu anlamda. Pazarlamacılık anlamında filan da yani onu sonuca götürme ihtimaliniz daha fazla olur. Transit ay Oğlak Burcu'ndayken bu iki gün buçuk günlük süreç boyunca gelecekle ilgili tasarlanan planları başlatma isteği olur kişilerde. Şimdiki zamandan kopar insanlar, muhafazakarlaşma ve kendisini maddi güvencede hissetme ihtiyacına girerler. Ve genelde e, hayatın sorunlarından uzaklaşarak önlerini görmek ve geleceğe bakmak meylinde olurlar. Ve bu dönemde insanlar mantıklı, kararlı ve duygulardan arınmış bir şekilde hareket ederler genelde. Yani daha realist bir bakış açısı olur. Ve tabii ki ay oğlağın etkisiyle inatçılık, fikir, düşünce ve hedeflerde ısrarcı olma ve bundan kolay kolay geri dönmeme gibi etkiler olur. Ve bu dönem işle ilgili, kariyerle ilgili olduğu için Oğlak Burcu, terfi istemek, otorite konumundaki insanlarla yazışıp görüşmek açısından da, iş konuşması yapmak açısından da yine olumlu bir dönem olabilir. Transit ay Kova burcundan geçerken insanlarda tabii ki bireyselleşme isteği çok fazla olur. İnzivaya çekilme modu olur. Kendileriyle ilgili işlere yönelmek isterler. Kovanın özgürlüğe düşkün hali ortaya çıkar ve hümanist yapısı sebebiyle de zor durumda olanlara yardım etme, hizmet etme gibi durumlar söz konusu olur. Daha hani böyle sosyal faaliyetler, insanların faydasına olan şeyler yapma isteği olur. Tabii bir yandan da e, ayın yarattığı baskı Kova burcundayken Kova'nın hani fazla uçuk kaçık düşünce yapısı olduğu için psikolojik sorunlar da ortaya çıkabilir kişilerde. Psikolojik sorunu olan insanların rahatsızlıkları, atakları olabilir. Çünkü beyin normal dışı çalışıyor. Bir de duygular da giriyor işin içerisinde Kova burcunda. Ve bu yüzden de psikolojisi bozuk olan insanların toplum içerisinde hezeyanlarının arttığı, hastalıkların ataklarının arttığı dönem olabilir Kova transiti.
Fikir ve düşüncelerde iniş çıkışlar olur bu dönemde. Aşırı özgürlükçü tavırlar ve her şeyi bırakıp gitme isteği de bu dönemde çok fazla ön plana çıkar. Uzun okumalar yapmak, inceleme ve araştırmalar yapmak, yani hani e, bu farklı düşünce yapısında ve entelektüel ya Kova burcu. O yüzden bu tip öyle özel araştırmalar, bilimsel araştırmalar falan yapmak için de çok uygun bir dönemdir. İnsanlarda öğrenme hevesinin çok fazla olduğu bir dönem olduğu söylenebilir. Son olarak transit ay balığa geldim. Bu tabii ki balık burcu zodyak son burcu olduğu için artık hani ay bir döngü kapatıyor. Tekrar Koç burcu da yeni bir döngüye başlayacak. yirmi sekiz buçuk yirmi dokuz günlük bir dönemin bittiği anlamına geliyor. Başlangıçlardan çok, o yüzden nasıl Koç burcu başlangıçla ilgiliydi ilk burç olduğu için zodyak'ı, balık burcu olduğunda ay balıktayken hep böyle bir şeyleri sonlandırma isteğimiz, tamamlama isteğimiz çok fazla olur. Toplumun genelinde insanların genel bakış açısında böyle bir durum olur. Bu dönemde insanların duygusal algı ve sezgilerinde artış olduğu için ciddi bir duygusal hassasiyet meydana gelir. Ve böyle iki buçuk günlük bu süreç boyunca ağlama modu olabilir kişilerde. Biraz daha böyle ruhsallaşma isteği olabilir. Bu hani inançsal anlamda da olabilir, bu spiritüel anlamda da olabilir. Etraftaki olayları fazla algılama, sezgilerin açılması, hele bir de orada başka dokunduğu noktalar falan da varsa, mesela şu an gökyüzünde Neptün Balık burcunda, her ay Ay Neptün, Neptün'le kavuşum yaptığında Balık burcunda çok fazla ruhsallaşma, inançlara yönelme, spiritüel şeylere yönelme gibi etkiler oluyor mesela. Hani bunlar da hele ki bu ayın bu diğer burçlar için de geçerli. O anda dokunduğu bir gezegen varsa, işte Jüpiter'dir, Satürn'dür, Uranüs'tür, Neptün'dür, Plüton'dur gibi büyük gezegenler, yine Şiron gibi, o anda bu ayın transit ayın etkisini bunlar daha da coşturuyor oluyorlar. Onu da söylemiş olayım. Yani gökyüzündeki etki daha da artmış oluyor o zaman. Bu dönemde depresyona girme, keyif verici maddelere yönelme, her zaman karşılaşılan sorunlar hafif sorunlar olsa bile her zamankinden çok fazla böyle kendisini kopup verme, dünyanın her şeyin üstüne geldiğini düşünme gibi etkiler olur. O yüzden biraz çabuk böyle depresyona girme halleri olur. Daha utangaç olma, balık burcu utangaç olduğu için genelde diğer insanlara bağımlı olma ve başka insanlarla bağlantı kurarak kendini adamaya çalışma isteği çok fazla olabilir bu dönemde. Hep bunlar olası görünümler. Transit ay böyle kısa bir konu arkadaşlar. Ee, tabii ki daha her şey çok yeni başlıyoruz. Sadece bir fikriniz olsun diye. Hani genel böyle gökyüzü görünümlerini falan anlatıyoruz ya. Transit ayla özellikle başladım. Kısa vadede bize ay böyle geçiş yaptı, neler yapıyor diye. İşte şimdi farklı transit gezegenler de var. İşte Merkür transit yapıyor, Venüs transit yapıyor. Hani Şey videolar çekiyorum ya, işte Merkür Koç burcunda diyorum. İşte mesela Jüpiter işte Kova burcuna geçti falan gibi böyle videolar çekiyorum ya size zaman zaman. Ve onun böyle o süreç boyunca olacak olayları anlatıyorum. İşte onun e, Ay Koç burcunda, Ay Boğa burcunda versiyonu gibi bunlar iki buçuk günlük süreçler. Onun e, bunlar çok daha kısa süreler. Bir de işin içerisinde diğer gezegen geçişleri girdiğinde insanlar nasıl hayata bakıyorlar? O gezegen geçişlerini de anlatıyorum ya. İşte bu dönemde nasıl olaylar yaşama ihtimalimiz var falan gibi olayların bir ufak girizgahı oluyor aslında bu transit e, ay geçişi. Tabii çok basitçe anlattım ben size burada. Şimdi benim transit ay ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.